Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra hilal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden bellidir, hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmış saç elik zırh duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Olursun, korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bayasız cakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda. Şehide fışkıracak, toprağa sıksan şöyle. Canı, cananı, bütün varımı alsın dünya. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun sende ilahi, çullanacak ebedi. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri, dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde beni billemeli. O zaman vecd ile bir secde eder varsa taşım. Her ceryandan ilahi boşalıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden laşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.